Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz avukat ve arabulucu Hilal Ülkü. Hilal Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Şimdi bu konuları gördüğümde ben genelde çok dikkat çeken konular. İşte boşanmalar, nafakalar, ziynet eşyaları, takılar falan derken o yüzden böyle bir müzik, bir gülümseme e, geliyor e, dudaklarıma.
Evet. Evet. Size?
E, çünkü bu bunlar çok gündem olan konular ya.
Evet. Doğru.
Şimdi direkt konuya dalalım o zaman. Ziynetler boşanma davasında mı istenir, mal ayrımı davasında mı? Bir de ziynet dediğimiz nedir? Takılar.
Evet, düğünde takılan takılardan bahsediyor.
Hı hı.
Aslında bunlarla ilgili şöyle bir kısa bir bilgi verelim. Bunlarla ilgili içtihat değişikliğine gidildi.
Hı hı.
Önceden takıların tamamı kadına aitti.
Evet.
Şimdi kadına takılan takılar kadına, erkeğe takılan takılar erkeğe ait şeklinde bir içtihat değişikliği yapıldı. Boşanma davasında istenebilir. Boşanma davasında istenmediyse ayrı bir dava açılır.
Hı. Mal payla mal ayrımı, mal paylaşımı.
Ziynetlerle alakalı. Yok, sadece ziynetlerle alakalı bir evet dava açılabilir.
Ha, onun için bir dava açılabiliyor.
Mal paylaşım davasında istenmesinin önünde hukuki bir engel yok. Yani kanunda buna bir engel yok ama işlevsel değil.
Hı. Hı. Hı.
Çünkü mal paylaşım davasında boşanma davasının sonucu bekletici mesele yapılır. Dolayısıyla mal paylaşımı davası boşanma kesinleşene kadar görülmüyor.
Ay, ha.
Yani orada onu ziynetler için böyle bir şey söz konusu olmadığı halde beklemenin kimseye bir faydası yok.
Bir alemi yok.
<laughs> Evet, bir alemi yok.
Anladım, anladım, anladım. Peki şunu merak ediyorum. Kendi bir sorum var bu konuya dair.
Evet.
Şimdi düğün ortamında malum ne takıldı, ne edildi, bunu nasıl hesaplıyorlar, nasıl ayırıyorlar?
Evet.
Yani çok onu merak ediyorum.
Şöyle oluyor. Orada aslında genelde düğün fotoğrafları, düğün videolarından bunlar bilirkişiye gidiyor.
Hmm, deli. <laughs>
Evet, bilirkişi bunları özellikle inceliyor. Hatta bunların değer tespitleri vesaire yapılıyor. Buradan tespit ediliyor genelde. Evet. Ya da tanık beyanlarının etkisi oluyor.
Aa, çok iyi.
Eğer kameraya yansıyan bir şey vesaire yoksa.
Ona Trabzon takıldı, buna e, burun, öyle şeyler mi ya?
Evet.
Kemer takıldı gibi.
Evet, evet, aynen teker teker bunlar hesaplanıyor. Kime ne takıldıysa düğündeki videolara zaten bu yansıyor. Öyle bir şey yoksa da tanık beyanlarının vesaire etkisi de oluyor.
Yani şimdi sosyal medyada da böyle şimdi artık göstermelik takı takanlar da var işte, kiralık falan filan.
Her türlü delil. Doğru, öyle şeyler de var.
İşler iyice karıştı demek ki.
Aynen. İspata bağlı yani. <laughs> Evet.
İspata bağlı.
Hı hı.
Peki çekişmeli boşanma davası bir buçuk yıl sürdü diyelim ki.
Evet.
Ve nafaka bağlanmadı. Nafaka ne zaman bağlanıyor çekişmeli de?
Şimdi aslında burada tedbir nafakasından bahsediyor.
Evet.
Bunun bağlanması ile ilgili kanunumuzda spesifik bir zamanlama yok. Yani şu duruşmada bağlanır, şu zaman bağlanır diye sadece davanın kesinleşmesine kadar bağlanacağı söyleniyor.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla henüz duruşmalar başlamadan tensip zaptı ile birlikte bağlanabilir. S E D raporu var, sosyoekonomik durum araştırması.
Hı.
Bunun üzerine, bunun akabinde bağlanabilir. Ara kararla bağlanabilir, duruşmalarda bağlanabilir. Hatta nihai kararla birlikte davanın sonunda dahi tedbir nafakasına hükmolunabiliyor.
Hı.
Hatta daha ekstrem bir şey söyleyeyim. Davada ilk derece mahkemesinde bağlanmadı, üst mahkemeye gitti, bozuldu, döndü, gene bağlanabilir. Çünkü kanunda demiş ki davanın kesinleşmesine kadar.
Hmm.
Tabii burada eğer davanın sonunda...
Peki ge- geç kalmıyor mu?
Evet, yani o yüzden zaten müvekkiller sıkıntı yaşıyor.
Ha.
O yüzden soruyorlar.
Evet yani.
Yani aslında hemen bağlanması evet e, daha e, onlar için faydalı olan bir şey.
Ha, onu diyecektim. Evet.
Yani beklemek.
Orada iş avukata kalıyor. Yapması gereken prosedürü iyi yönetmesi gerekiyor, değil mi?
E, evet ama talep edilse, tekrar tekrar da hatta talep edilse dahi sonunda da bağlayabiliyor. Ancak şöyle bir durum oluyor, hak kaybı olmuyor. Başından itibaren, davanın açıldığı tarihten itibaren evet geçerli olmak üzere faiziyle birlikte bunları birikmiş şekilde tahsil etme imkanları var.
Geriye yönelik.
Ama zaman geçmiş oluyor.
Ama kadıncağız o zaman nasıl geçiniyor mesela yani, değil mi?
Evet, işte orada aslında tedbir nafakasının amacı bu. Davanın başında bağlanması.
Hakimin şeyine mi kalmış sadece insan?
Evet, genelde uygulamada S E D raporunun akabinde bağlanıyor.
Ha iyi.
Başında bağlayan da var. Yani uygun bir miktar, hani makul bir şey bağlayıp sonradan bunu artıran da var.
Ha, hı, hı, hı hı. Peki em, nafakaları ödemiyor, kendi hesaplarını kullanmıyor, malı yok, adresi belli değil. Ne yapacak bu durumda müvekkil?
Hiç fark etmez. Nafaka yükümlülüğünü ihlal eden, mahkeme kararını yerine getirmeyen kişiye karşı icra ceza mahkemesinde şikayette bulunup onun üç aya kadar hapis cezası alması sağlanabilir.
Hı.
Bu ceza klasik bir ceza değil. Yani adli sicile işleyen bir ceza türü değil. Ödemekle ortadan kalkar. Ancak dediğim gibi zaten adı üzerinde tazyik hapis, yani zorlama hapis şeklinde.
Anladım, anladım. Peki mal davası açıldı. Bekleyici sebepten beklemede. Bu süreçte araç alsam dava süreci etkilenir mi? Ee, bekleyici sebep nedir bilmiyorum ama.
Evet. Mal paylaşım davasının görülmesi için boşanma davasının sonucunun beklenmesi gerekiyor.
Anladım.
Onu demek istemiş.
Hı hı.
Boşanma davası açıldığı tarihten, açıldıktan sonra alınan mallar paylaşıma dahil olunmuyor öncelikle.
Hı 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 hı.
Ama eğer edinilmiş mallardan, yani evlilik içerisinde edinilmiş mal varlığı değerlerinden aldıysa arabayı, mesela işte eşine düğünde takılan altınları bozdurup aldıysa o zaman paylaşıma girer.
Ha, tabii.
Bir de bir hususa daha değinmek lazım. Zaten mal paylaşımı davasında eşlerin üzerlerinde kayıtlı bulunan mallar üzerine devrine mani şerhler konuluyor. Zaten onlar üzerinde tasarruf da yapamıyorlar.
Ha, anladım.
Öyle bir durum var.
Yani mesela evini satıp o sırada arabayı alamıyor. Yani evini satıp başka bir ev alırsa o evlilik birliği içerisinde alınmış bir ev olduğu için gene paylaşıma giriyor.
Alamıyor zaten. Evet. Evet, zaten satamıyor da devrine mani, yani şerh konuluyor.
Anladım.
Evet.
Anladım. Peki <laughs> bu soruyu bana mı yazdınız? Yaşımı nasıl küçültebilirim? <laughs> Ben özellikle yaşımı nasıl küçültebilirim?
Evet. Şimdi bu gerçekten artık e, bayağı sıklıkla sorulmaya başlandı sosyal medyada.
Ama çünkü kadınlar genç, çok geç yaşlanıyorlar artık.
Evet.
Kendilerine bakıyorlar. Dolayısıyla diyor ki nüfusumda da küçük olsun.
Doğru. Yani günümüzde bu medikal estetik uygulamalar nedeniyle yani yaş rakamsal olarak, sayısal olarak artsa da bu görsele pek yansımıyor.
Evet. Ne güzel. Doğru. Evet.
Dolayısıyla evet, ya da boşanmış hanımlarda da aynı şey yaşanıyor, bir gençleşme.
Özellikle bekar kadınlar için tabii. Hanımlar da olabilir. Onlar da bekar zaten işte.
<laughs> Evet.
Peki nasıl yapılıyormuş bu iş?
Ee, yani böyle olunca tabii kadın mesela kırk yaşında birisi rahatlıkla otuz yaşındayım diyebilecekken kimlik bilgileri bunu yalanlamasını istiyor.
Hı. Tabii.
Ee, aslında bu <laughs>
Yalanı ben söyleyeyim istiyorum.
<laughs>
Ee, yani aslında ikimizi de ilgilendiren bir konu olmadığını düşünüyorum ben.
Yani <laughs> evet.
Ya o yüzden rahatlıkla da cevap vereyim.
Evet.
Yani ne alaka bizimle ilgili?
<laughs> Değil mi?
<laughs> Hayır, alakası.
Niye küçülteyim ya? Nasılmış o bir bilelim yani.
Evet. Keyfi yaş küçültme yok hukukumuzda.
Hmm.
Eğer gerçek yaşla kimlik yaşı arasında gerçeğe aykırı bir farklılık varsa ancak bu halde yaş küçültme davası açılabiliyor.
Nasıl ispatlanıyor?
Mahkeme hastaneye sevk ediyor.
Hmm.
E, hastanede kemik tarama testine tabi tutuluyor. O şekilde gerçek durum tespit ediliyor.
Ben kesin olduğumdan gençimdir yapayım diyeceğim.
O yüzden kolpa yapamıyoruz yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben o, benim kemik yaşım da kesin olduğumdan gençtir çok şükür.
<laughs> Evet. Evet.
Kendime iyi baktığım için de benim Google'da her şey <laughs> yazılı olduğu için hani kimseyi e, hiçbir şekilde kurtaramam ama buradan bence e,
Oradan diyorsunuz. Evet. Ama bence kimlik sizde bir hatalı olabilir diye düşünüyoruz yani.
e, olabilir. Ama yani video, bu videoda bu konu e, çok izlenecek ve dikkat çekecek diye düşünüyorum. Çünkü sürprizli bir şey.
Evet, olabilir. Aynen.
Peki e, süresi geçtikten sonra verilen cevaba cevap dilekçesi geçerli midir?
Ee, yok hükmündedir. Şimdi burada hukukta hukuki teknik süre, süreler vardır.
Hmm.
Bunlar önemli. E, vatandaş genellikle bunun yanlış, e, daha doğrusu eksik bilgi nedeniyle bunun hesaplamasını yanlış yapabiliyorlar. Diyelim ki e, hafta sonuna denk gelen bir süre bir iş günü uzar. Orada hafta sonuna denk geldiği zaman e, kişi diyor ki aa ben bu süreyi kaçırdım diyor. Hayır, halbuki kaçırmadı.
Hmm.
Ya da bayram tatiline denk gelen bir süre uzar.
İş günü. Tabii. Ama iş günü.
Adli tatile denk geldiyse bir hafta uzar. Burada bir de e, kararda tebliğ edildiği tarihten itibaren ifadesi de yanlış anlamlandırılabiliyor. Yani diyor ki mesela tebliğ edildi, bana tebliğ edildiğimi, tebliğ aldığım tarihimi, tebliğ aldığı yani tebellü edildiği veya kanunen tebliğ edildiği sayılan, tebliğ edildiği sayılan tarihten itibaren bir sonraki günden başlayarak sayacak.
Hmm.
Şimdi bu biraz komplike gelmiş olabilir.
Anladım. Hı.
Ee, ama aslında komplike değil, yani bilmemeyle alakalı. Burada e, avukatlarına danışırlarsa daha sağlıklı olur.
Danışırlarsa onlar doğru yolu biliyordur.
Hak kaybı yaşamazlar.
Peki boşanma sonrası babası vefat etmiş kız çocuğu aylık maaş alır mı? Tekrar geri dönmekten bahsediyor herhalde, değil mi?
Alır. Evet, şöyle, boşanmadan etkilenmez. Boşanmanın etkisi olmaz. Kız çocuğu alır. Pek bilinmeyen bir şey. Erkek çocuğu da alır. Eğer evli olsaydı, evlilikteyken eşi vefat etmiş olsaydı sağ kalan eş de alırdı.
Hmm.
Burada yine çok bilinmeyen bir şey. Kadın da olsa sağ kalan eş, erkek de olsa o da alır. Şimdi burada ölüm aylığından bahsetmek lazım.
Hmm.
Vefat eden kişinin annesi, babası, eşi ya da çocukları alabilir. Kız çocuğundan bahsetmiş. Kız çocuğu için bir yaş sınırlaması da yok. Yani ömrünün sonuna kadar alabilir.
Hı hı.
Evlendiği anda kesilir.
Evlen diyen kesilir.
Boşandığı zaman tekrar talep ederse tekrar bağlanabilir.
Hı hı. Ha, tekrar bağlanır.
Evet, öyle bir imkan var. Erkek çocuk için yaş sınırlaması var. on sekiz yaş. Öğrenim belgesini sunması halinde yirmi beş yaş.
Anladım. İşte master doktorası yapıyor söyle.
Evet, bir de ek olarak hani faydalı olması için insanlara e, çalışmanın etkisi var mıdır?
Hı hı.
Eğer çalışıyorsa bağlanır mı? Sadece yetim aylığı, yani çocukların aldığı aylık bakımından dört bir C kapsamında çalışıyorsa alamaz. Diğer halde çalışıyor olsun, emekli maaşı alıyor olsun bağlanacaktır, evet.
Hı. Alabiliyor.
Şimdi son sorumuz enteresan bir soru. Ben anlamadım ama herhalde siz anlayacaksınız. Eşim davada hakimin değişmesini istedi. Hakimin aldatıyordur lafına sinirlendi, davaya gelmedi.
Hı.
Böyle bir şey <laughs> çok absürt geldi bana ama oluyor mu? Oluyordur böyle şeyler.
Evet.
Böyle bir şey var mı yani?
Ya e, şeyi merak ediyor, hani davam uzar mı, hani ya da boşanamaz mıyım falan diye merak ediyorlar genelde.
Ha.
Hiçbir etkisi olmaz.
E tabii yani.
Evet, yani sonuçta tebligatlar yapılmış, gelmiyorsa onun hak kaybına, hak kaybısın, hak kaybını, <laughs> hak kaybını kendisi yaşar.
<laughs> Harika. Hmm.
Dava uzamaz. E, herhangi bir etkisi olmaz.
Etkisi de olmaz.
Evet, aleyhine bir durum olmaz.
Çok teşekkür ediyoruz Hilal Hanım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yine en yakın zamanda bekliyoruz sizi.
Çok teşekkürler.
Burada başka daha e, değişik konular da çıkabiliyor çünkü mesela işte evcil hayvan velayeti falan gibi enteresan şeyler de başladı.
Evet, evet. Doğru, evet, evet. Onları da doğru.
Yakın zamanda yine buluşmak üzere.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.